Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hamster Kombat günlük komboları göstereceğim. Hemen mine'a geliyoruz. Buradan az önce kaydı açmayı unuttum. Birincisi şu şeyi alıyoruz hemen buradan. Ben de üç buçuk milyondu, şunu alın. İkincisi arkadaşlar ee, hemen şöyle, neredeydi o? GameFi Tokens miydi neydi arkadaşlar, onu alacağız. Arkadaşlar ikinci kartımız bu. Bunu alıyorsunuz. Üçüncü kartımız da bakalım Gamafisi nerede? Ha, bu. Üçüncü kartımız da bu arkadaşlar. Ee, benim zaten param bunu almaya yetmiyor sayın arkadaşlar. Siz bunu alın ve üçüncü kombomuz da bu. Yani üçü, birincisi bu. İkincisi de GameFi Tokens. Üçüncüsü de Special'deki şu deniz. E, aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Telegram kanalımız bulunmaktadır açıklama kısmında. Oradan da kanalımıza gelebilirsiniz. E, bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.